Bugün futbol tarihimizin belki de en büyük keşke transferlerinden birinin gerçek hikayesini anlatıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Ronaldinho gerçekten Fenerbahçe'ye çok yakındı. iki binlerin başı, Türk futbolu yükselişte, Fenerbahçe ise kadroya dünya yıldızı eklemenin peşindeydi. O dönemde Avrupa'da parlamaya başlayan bir genç vardı. Ronaldinho. Fenerbahçe, Brezilya'dan gelen öneri üzerine Ronaldinho ile temasa geçti. Menajerler oyuncu Türkiye'ye gelmeye sıcak bakıyor dedi. Hatta ailesi bile İstanbul'u araştırmaya başladı. Hatta Ronaldinho'nun menajeri bir röportajda şunları söyledi. Ronaldinho, transfer görüşmelerinden çok Kadıköy'deki derbi atmosferinin videolarıyla ilgileniyordu. O kariyerinde parayı değil, o delice tutkuyu arıyordu. O stadyumun ruhu, onu Avrupa'nın zirvesine çıkmadan önce bile İstanbul'a çekmişti. Bu transferin ne kadar kişiselleştiğini ve Ronaldinho'nun kararı üzerindeki Kadıköy ruhunun etkisini gösteriyor. Ancak iş resmiyete dökülecekken P S G sert çıktı. Oyuncuyu bırakmıyoruz. İstenen bonservis çok yüksekti. Fenerbahçe o dönem bunu karşılayamadı. Transfer rafa kalktı. Ve çok değil. Birkaç ay sonra Barcelona devreye girdi. Ronaldinho Camp Nou'ya imzayı atınca belki de Türk futbol tarihinin en büyük fırsatlarından biri kaçmış oldu. Yıllar sonra bile Ronaldinho'ya bu efsanevi transferin ne kadar yaklaştığı sorulduğunda yüzünde aynı pişmanlık ve gülümseme beliriyor. Bazen geriye dönüp baktığımda kariyerimde verdiğim bazı küçük kararların ne kadar büyük sonuçlar doğurduğunu görüyorum. Kim bilir İstanbul'da o meşhur gaucho gülüşümle ne efsaneler yaratırdık. Bugün hala şu soru akıllarda. Ya Ronaldinho Fenerbahçe'ye gelseydi? Çünkü bu hikaye tamamen gerçek ve gerçekleşmeye sadece birkaç adım kalmıştı. İzlediğin için teşekkürler. Daha fazla ilginç futbol hikayesi için abone olmayı unutma.